Birinci soru. Müslümanların Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgilerini ve saygılarını göstermek için kullandıkları dua ifadelerine ne denir? A. Salavat, B. Besmele, C. Tekbir, D. İnşallah. Doğru cevap A. Salavat. İkinci soru. Selamün aleyküm sözünün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Barış ve güven üzerinize olsun. B. Allah bereket versin. C. Allah işinizi rast getirsin. D. Allah rahmet eylesin. Doğru cevap A. Barış ve güven üzerinize olsun. Üçüncü soru. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi hangisidir? A. İhlas, B. Fatiha, C. Kevser, D. Bakara. Doğru cevap B. Fatiha. Dördüncü soru. Kur'an-ı Kerim'de bulunan cüzlerden her biri kaç sayfadır? A. 10, B. 20, C. 30, D. 40. Doğru cevap B. 20. Beşinci soru. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane cüz vardır? A. 10, B. 20, C. 30, D. 40. Doğru cevap C. 30.
6. soru. İslam'ın şartları kaç tanedir? A. 3, B. 4, C. 5, D. 6. İslam'ın şartları 5 tanedir. 1. Kelime-i şehadet getirmek. 2. Namaz kılmak. 3. Zekat vermek. 4. Oruç tutmak. 5. Hacca gitmek. Doğru cevap C. 5. 7. soru. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nerede dünyaya gelmiştir? A. İstanbul, B. Mekke, C. Medine, D. Kudüs. Doğru cevap B. Mekke. 8. soru. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hangi yılda dünyaya gelmiştir? A. 522, B. 571, C. 622, D. 632. Doğru cevap B. 571. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi manevi temizliğe örnek bir davranıştır? A. Dişleri fırçalamak. B. Elleri yıkamak. C. Dürüst olmak. D. Yıkanmak. Doğru cevap C. Dürüst olmak. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi maddi temizlikle ilgili değildir? A. Yemekten sonra ellerimizi yıkamak. B. Yatarken dişlerimizi fırçalamak. C. Kılık kıyafet temizliğimize özen göstermek. D. Başkasının arkasından olumsuz konuşmak. Doğru cevap D. Başkasının arkasından olumsuz konuşmak.